Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir diyen bir peygamber aleyhisselama iman etmiş ümmetin fertleriyiz. Peki komşusu açken bırakın tok yatmayı, komşusu aç ölüyorken tok yatan kimdendir? Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Hazirun'u saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kongreyle beraber görevine başlayan yeni başkanımıza ve dinamik ekibine yapacak olduğu çalışmalarda Cenab-ı Hak'tan muvaffakiyetler nasip etmesini diliyorum. Evet, Gazze kanayan bir yara haline geldi. Artık tarifi mümkün olmayan bir süreçten geçiyoruz. Karşımızda 75 yıllık İsrail yok. Artık farklı bir İsrail var. Bölgede paradigmayı değiştiren ve inanın bunu abartısız söylüyorum, savaş hukukuna biraz vakti zamanında odaklanan bir kişi olarak söylüyorum. Dünya savaş hukuku bağlamında, savaş tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir muameleyle 2 milyon kişiyi karşı karşıya bırakan bir İsrail varlığı var. Bakın, nefsi emmare, levvame, mülhime ve mutmainne mertebeleri Kur'an-ı Kerim'de geçer. Nefsi emmareden mutmainneye geçmenin yolu masivayı terktir. Günahları terktir. Gıybeti, dedikoduyu, kibri, ucubu terktir. 160 tane kötü huy saymış alimler. Hepsini terktir. Hatta mübahları bile terktir. Mübahları bile terktir. Bugün Gazze'ye bakın. Bu saymış olduğum hadiseler, yani nefsi emmareden başlayıp nefsi mutmainneye giden süreçteki terklerin tamamı üç şeyle başlar. Az yemek, az uyumak, az konuşmak. Bugün Gazze'ye bakın. Durmak bilmeyen bombardımanlardan dolayı uyuyamıyorlar. İçeriye gıda girmediği için yemek yiyemiyorlar. Dünyalık bir meseleleri kalmadı. Bırakın masivayı, günahı, malayaniyi, mübah zevkleri dahi kalmadı, konuşmuyorlar. Bugün dünyada sayıca Allah dostunun, veliyullah'ın en fazla olduğu yer şüphesiz Gazze'dir. Şüphesiz Gazze'dir. Kim bilir geçtiğimiz 22 ayda kaç yüz bin insanın nefsi itminana erdi Gazze'de. Allah'a hakiki dost aramak isteyen mi var? Gazze'ye baksın. Hakiki dostla meşgul olan, postla değil, hakiki dostla meşgul olmak isteyeni görmek isteyen mi var? Gazze'ye baksın. Ve Türkiye'de posta oturmuş, bir postu kapatmış, post üzerinde her şey yerindeyken dostu arayan insanlar. Hangi iyilik kurtaracak sizi? Hangi iyiliğimiz kurtaracak bizi? Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir diyen bir peygamber aleyhisselama iman etmiş ümmetin fertleriyiz. Peki komşusu açken bırakın tok yatmayı, komşusu aç ölüyorken tok yatan kimdendir? Dolayısıyla paradigmayı değiştirecek meseleye artık şöyle bakıyoruz. Yüz binlerce Allah dostunun küçücük bir bölgede yaşadığını görüyoruz. Ve aynı zamanda bu insanlar mazlumlar. Allah dostları hele bir de mazlumsa Allah ile aralarında perde kalmaz. Onlardan yükselecek olan bir nidanın bizlerin şahsi olarak hayatlarımızı bile berbat etmesi muhtemeldir, mümkündür. Belki dillerini almadılar ama kaç yüz bin kişi kalben bize taan eyledi, buğz etti. Biz Ruzi Mahşer'de boynuzsuz koçun boynuzlu koçtan hakkını alacağı bir güne iman ettik. Gazze'deki bu manzara karşısında herkes elinde tutmuş olduğu makamı, mevkiyi tahkim etmek peşinde. Ben de diyorum ki biz milli görüşçülersek bedel ödemeye talip olmak zorundayız. Gerekirse bedel ödeyecek işler yapmak zorundayız. Allah'ın takdir etmiş olduğu bir eceli yaşıyoruz. Ne bir dakika uzar ne bir dakika kısalır. Zaten tahakkuk edecek. Takdiri, kaderi değiştirmeye gücümüz var mı?
Asla ehli sünnete göre kader, esbaba tevessül, hakka tevekkül, takdire rızadır. Biz sebeplere sarılacağız. Sonra Allah'a tevekkül edeceğiz. Takdir zaten onun. Bütün dünyayı bir araya getirsek, Gazze yeryüzünden silinecek olsa hangimiz değiştirebiliriz? Ama mesele şu, Gazze yerle bir olurken, insanlar açlıktan sokak ortasında ağlarken, ya evde 5-6 yaşındaki çocuğumuz sabah aç kalktığında ortalığı velveleye veriyor. Bütün bu insanlar sokak ortasında aç aç gezerken, uyuyamazken Cenab-ı Hakk'ın bize soracak olduğu soru şu olacak: sen ne yaptın? Biz şunu zannediyoruz, biz yaptıklarımızdan mükellefiz. Amenna. Ama biz yapma imkanı olduğu halde yapmadıklarımızdan da mesulüz. Bence sır burada gizli. Bitti. Yine ifade ediyorum, 60 bin kişilik ekibi SOCAR'da toplayabilseydik bugün bambaşka şeyler konuşuyor olurduk. Hanzala gemisi, Madleen gemisi gibi gemileri biz bu işgalin, soykırımın 6. 7. ayında yüzer filolar halinde, 300'er filolar halinde çıkarmış olsaydık bugün bambaşka bir hikaye konuşuyor olurduk. Biz güçlendiğimiz zaman Siyonizm güçsüzleşecek üzerinden bir dil kuruyoruz. Doğru mudur? El hak doğrudur. Ama şunu göz ardı etmeyelim. Siyonizm zayıfladığı zaman da biz güçleneceğiz. Şu an dünyada Siyonizmin zayıflamaya başladığı bir dönemece girmiş bulunmaktayız. Bütün her şeyden bağımsız Siyonizmin zayıflama sürecinde ondan ne kadar kıl koparabilirsek bunun doğal bir çıktısı olarak milli görüş Türkiye'de o kadar daha güçlü hale gelir. Her zaman denklem oradan kurmayalım. Elimizde imkan yok, güç yok, iktidar değiliz, bir şey yapamıyoruz. Değil. Siyonizm sendelemiş. Tarihinin en sıkıntılı, en buhranlı döneminden geçiyor. Biz söylemin ötesine geçip 3 tane yumruk nasıl atabiliriz ona bakacağız. Ve o 3 yumruğu attığımız zaman ben inanıyorum ki Türkiye'deki milli görüş hareketi daha da güçlü hale gelecek. Çünkü ortaya bir heyecan çıkacak. Bizim şu an ihtiyaç duyduğumuz şey heyecan, heyecan, heyecan. Başkası değil. Ve bu heyecana götürecek olan şey söylemler değil, eylemler. Dolayısıyla Cenab-ı Hak'tan söylemlerimizi eylemlere dönüştürecek kuvveti, kudreti ve iradeyi bizlere nasip etmesini diliyorum. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu sürecin en kolay atlatanlarından biri de hiç kuşku yok ki ailelerine yatırım yapanlar olacak. Az önce başkanımız, gençlik başkanımız ifade ettiler. Kongre salonunun önemli bir kısmı gençlerden oluşuyordu ama biz Ankara'da GİK olsun, başka yerler olsun gittiğimizde genç nüfusun yetersizliğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Kendi babalarımızın jenerasyonuyla alakalı şu tespiti bulunduğunda bazen amcalarımız kızıyor bana. Dağa taşa insanların dinini kurtarmak için cihat çalışmasına giderken kendi ailelerinizi ihmal ettiniz. Sonra sizlerin çocukları hep başka başka yerlerde gezmeye başladılar. Bu hataya da düşmeyeceğiz. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu zor süreci inşallah safları daha da sıklaştırarak, niyetlerimizi daha halis kılarak ancak ve ancak yapmış olduğumuz çalışmaların neticesini Cenab-ı Hak'tan umarak geçireceğiz ve bu şekilde atlatacağız. Son bir hadisle müsaadenizle bitiriyorum. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Sınıfâni minen nâs izâ salaha salahan nâs ve izâ fesada fesadan nâs el ulema vel umera. Sadaka Resulullah. İçinizde iki tane zümre vardır. Onlar ıslah olursa toplum ıslah olur. Onlar ifsad olursa toplum ifsad olur.
Ulemanız ve umeranız. Ulemanın vazifesi umera bir hata yaptığı zaman umerayı uyarmaktır. Ne yazık ki şu an içinden geçtiğimiz şu sancılı süreçteki en büyük sıkıntımız şu. Umera bir hata edebilir. Bir genel başkan hata edebilir. Bir ülkenin cumhurbaşkanı hata edebilir. Başbakan hata edebilir. Vekil hata edebilir. Hata edenleri uyarma vazifesi ulemadadır, alimlerdedir. Ama bakıyoruz günümüzdeki alimler de ifsad olmak üzere. Eti koktuğu zaman tuzluyorsunuz. Tuz koktuğu zaman ne yapacaksınız? Öylece elimizde kalacak. O yüzden mesele çok vahim. Bu vehametin farkındalığıyla etrafımızda ilim tahsil eden, ilim erbabı olduğunu düşündüğümüz ya da Türkiye'de 700-800 bin, 1 milyon takipçisi olan ilim insanlarına ulaşabileceğini düşündüğünüz hatırı geçen kim varsa onlarla da irtibatı sıkı tutup onları uyarmalarını sağlamak lazım. Vatandaş kalkıyor, 2 milyon takipçisi var, ümmet olarak sınıfta kaldık diyor. Ümmet daha ne yapsın ya bir tarafıyla da? Ümmet kadar başınıza taş düşecek. Refah sınırında kapılar açıldığında içeriye girmesi halinde Gazze'deki açlığı 5-6 ay öteleyecek, erteleyecek kadar erzak birikmiş vaziyette. Bu ümmet daha ne yapsın bir tarafıyla? Sıradan vatandaş, halk ne yapsın? İnfakını yapmış, tırı yüklemiş, sınıra göndermiş. Ulemasın, alimsin, 2 milyon takipçim var. Mahşer gününde Cenab-ı Hak sana şu soruyu sorduğunda oradaki tırları oraya gönderecek iradeye niye bir defa seslenip de o tırlar orada duruyor ey umera, ey idareci, niye o tırların refaha girmesi için, Gazze'ye girmesi için adım atmıyorsun, inisiyatif almıyorsun? Biz sizi o koltuklara bunlar için mi seçtik? Gazze'de insanlar açlıktan ölürken somut adım atmamanız yönünde eylemde bulunmanız için mi seçtik? Niye bu cümleleri kuramadın diye sorduğunda o 1-2 milyon takipçisi olan alimler ne cevap verecekler? Vallahi çetin bir azap var, çetin bir muhasebe var ama evvela alimlerden başlayacak. O yüzden onlara küfretmek, onlara hakaret etmek, onların yanlışlığını sert üslupla söylemek yerine onları tanıyan, tanıdığını düşündüğümüz kişiler varsa muhabbet ettiğimiz, saygı duyduğumuz, sevdiğimiz, ilişkimiz olan onlara uyaralım, onlar da gitsinler o alimlerimizi uyarsınlar. Cenab-ı Hak Müslümanların tevhidini sağladığını, vahdeti sağladığı Gazze'deki Müslümanların, mustazafların ve Evliyaullah'ın felaha, refaha kavuştuğu bir sabaha uyanmamızı cümlemize nasip eylesin. Oradaki kardeşlerimizin sorumluluklarını biz omuzlarımızda hissediyoruz, hissetmeye devam ediyoruz ama biraz daha fazla hissetmek zorundayız. Yine ifade ediyorum, yaptıklarımızdan hesaba çekilmeyeceğiz. Yapmaya iktidar olduğumuz halde yapamadıklarımızdan da hesaba çekileceğiz. Cenab-ı Hak omuz omuza inşallah Müslümanların felaha, kurtuluşa kavuşacağı günün sabahına hep birlikte mücadele ederek ulaşmamızı hepimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.